Method in the track boy.
Herkesin kafasına göre yani. Azdan az, çoktan çok gider.
Dayı, senden ricam git konuş ailesiyle. Bu memleketi terk etsinler ha.
Benim semt benim alem, vurdum başka yoktu hiç çarem. Kurdum denedim olmadı bahanem, baştan sevmeyecektiniz zaten. Kurtum aslan değilim aynen. Benim önceliğim ailem, yarram adam oldunuz vaylem. Sarmıyor kaltaklar, bizim olayımız avlanmak. Sizi ettirir illallah, gelir hakkınızı veririm vallah. Konuşursunuz arkamdan ve iki kez buna katlanmam. Seni yapabilirim siftah ye, elimizi öp dalgana bak. İntikam, fotoğraf yok, kanımız soğuk. İntikam, çete kartel, ekip değil lan. İntikam, sıcak soğuk, her şekilde ver intikam. Biri ensende, onu görsen de alır intikam.
İstanbul'da turla cefretle, hasmımı düşürdüm bir nefretle. Babalarla para yapmaktayım, kafam gibi gözün yüksekte. Artık bir mermi de değil, yapıyorum bir parçada seksen bin. Paralar legalden illegale, yani mermiler ateşlensin. Zolar sevgi liriklerimden, gireriz yine deliklerinden. Parmak izi bırakmam asla, emaneti sil tetiklerinden. Şimdi hazırsın vur kemiklerinden. Sakın tut tutukluluk yapma, canlarını al ellerinden.
İntikam, fotoğraf yok, kanımız soğuk. İntikam, çete kartel, ekip değil lan. İntikam, sıcak soğuk, her şekilde ver intikam. Biri ensende, onu görsen de alır intikam.
Like Songas, Fast and Furious, tek dostum var Western Union. Kışın Bentley Studio, yazın Akdeniz, Bodrum, Kilyos. Bebek sevmem lolo, no no senle çekmem koko. iki dört iki hepten loco, Biden aynı Red Marlboro. üç yüz milyon street, üç senede bin üç yüz farklı kız. Üf diyorum ben siktin kafamı, tek gecede bir zirvede, en tepede uh. Hiç deneme, bir kere de yumruk çenede uh. Dört köşeden ben dört element ödlek pezevenk.
İntikam, fotoğraf yok, kanımız soğuk. İntikam, çete kartel, ekip değil lan. İntikam, sıcak soğuk, her şekilde ver intikam. Biri ensende, onu görsen de alır intikam.
Gazi Osman Paşa, mahalleden indim, sigarayı koydum taşa. Key, key, keyif yerinde paşa. Sizin gibi sürtükleri alamıyorum. Amsterdam'dan olduysa bu yakında amcalardan interpole. Bıraktım her yedik rapore. Sol delikli patlatmış kurşun, birden s**ler olur son be. Kader cezadan çıktı, bense hala onun peşinde. Taktım tırnağı dişime, memurlar koştu peşime. Taktım renkli şapka çünkü modelimiz hız. Yükseliyor hızları gibiyim
İntikam, fotoğraf yok, kanımız soğuk. İntikam, Çete kartel, ekip değil ben, intikam. Sıcak soğuk, her şekilde ver intikam. Biri ensende, onu görsen de alır intikam.
Method in the track boy.
The Ninja. Silent, deadly.
Tamam Hüseyin abi bağırma gel abi. Rahat ol. Abi rahat ol ya. Abi senin mide bulansın.
Nereden geldin? Nereden geldin buraya ya?
Hüseyin abi tamam sakin.
Yenisini patlat patlat çek ama şaşırma tekrar tekrar ye. Değerim üstte fersah fersah gel. Zaman geçer tik tak headshot rain. Çok konuşuyorum boş konuşma lale. Seni almıyorum valla billa kale. Dayı önce sen ağzını bir topla. Seni getiririm tanınmayacak hale. Atın, at, at, atın konum gelsinler. Gelmiyor mu? Adres versinler. Hako tak tak baba iki kurşun umrum değil hepsi gebersinler. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Ole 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 ya burayı selam aleyküm. Yanımda hiç girme boş ole. Sizin bizi yenmeniz ne mümkün. Ole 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 ya burayı selam aleyküm. Yanımda hiç girme boş ole. Sizin bizi yenmeniz ne mümkün. Bebeğim gel otur sağ koltuk boş. Sen de hoşsun ama yengen daha hoş. Yaptım oldu dedin yaptım bağ boş. Tıp işi koy. Vın işimiz haydi bana müsaade. Hadi kalk yap bana güzel bir kahve. Mesajını açtığıma dua et. D M'de var senden elli tane. Bra bas hepsine bas. Bunların hepsi OnlyFans.
Huylandı bak, odaya giriyor. Tamam mı? Odaya giriyor, tamam mı? Bir bakıyor millet sessiz, hemen geri kaçıyor. Nasıl bak bak bak, nasıl işi yok gücü yok, amına kodumun dengesizi, bak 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 bak. Gel buraya gel sefil orospu çocuğu, gel gel acımayacak. Gel babana gel, acımı. Gözüne el feneri tutacağım şimdi bak.
Bizi yenmeniz ne mümkün. Ole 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 ya burayı selam aleyküm. Yanımda hiç girme boş ole. Sizin bizi yenmeniz ne mümkün.
Gel babana gel. Gel canım gel. Gel gel canım acımayacak. Çalıların arasından usulca ilerliyordu. Korkak, ürkekti. Arkasındaki Joe'yu fark etmeden koşu bölgesine girdi. Joe sikini çıkardı. Bir anda üstüne atladı. Evet, vuruldu arkadaşlar. Orospunun evladı vurulmuştur. Hayırlı olsun.
Daltonlar çetesi geçtiğimiz günlerde on milyon lira haraç istedikleri bir iş yerini kurşunlamıştı.
Nerede bu Ali Baba'nın çiftliğindekiler?
Mixed by Keezy Pro.
Karanlık hisset ben. Severim pis rap ben. Sokaklara anlatırım çekin lan fistek. Elimizde kara bir liste. Arkadaşlarımın yarısı hapiste. Hepinize mis gibi distrek. Yok lan sana respect. Yok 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 yok. Tabii biz kek. Verin çek kadar cesaretin varsa arenaya beklerim gel. Mikrofon çek. Ayıklayacağız sizi tek tek tek. Sorun değil rap ve yine trap. Süt çocuğusun hem de vek vek vek. M C'ler hepsi der. Saçma sapan bir şeyler gibi görünen şişeler. Alaçatı gişeler. Yeşil sarı bir şeyler. Bana sorma bir şeyler. Hayırla işimiz yok. Hepsi şer. O yüzden al süper. Tek mermi tek kişi tek atış tek ölü dürbünlü önümde ağzımda kesme şeker. Azrail sana eşlik eder. Keş teşvik eder.
Rahat ol dalgana bak, arkadalar uçuyorlar hep yok kara kafalar. Oynuyoruz ping pong versus arak. Sizde hiç iş yok aralara dal. Rollere bak kas katılar, ortada rap yok dedikodu var. İzmir'den bir konvoy gelmiş nasıl nasıllar. Görünen yok kılavuza bak, Sivo pick-up'ına İsa planı tak. Yaslanamazlar bir duvara ama asla vistani bize pay. Ağzında salya köpürüyor bak, bir de sürekli kendiyle dövüşüyor mal. Ne sikime entel görüşte var yine maalesef argo. Çölünüze bak. Gerçek, kime gerçek, bunu kim yer senelerce. Hani şöhret, vakit hiç yok, gecikince panik herkes. Bu çocuklar hakkını verdiler orijinal her şey. Hani ben şey, öyle iş yok, Türkçe rap olsa mı yarın manşet. Bugün her şey.
Bro, bro bekliyor işaret, elinde akrep tam bir felaket. Ustası olmuş vurdu isabet, babaları yapsın bizle rekabet. De dengim değil ama konuşur namert, görünce beni kesiliyor ama nalet. El pençe durum bundan ibadet, orospu gancık sen de ibadet. Her şey oldu bir anda, bizim takımdan birçoğu hasta. Tanımam mafya birçoğu çakma, bakıyorum hepsi de kalıyor lafta. Tan tanıyor suratımı amca, ondan değişti şehir bir anda. Elizabeth her zaman planda, gerek konuşma gerek silah. Kırmızı mavi siren bro bas git, mahalleme gidemez senin gibi artist. Yemedim taktik, gençlerim aktif, ıslak kar gibi hepsini baptist.
Mixed by Keezy Pro.